Herkese merhabalar. Bugün yine bir cihaz tanıtımı için birlikteyiz. Şu anda sadece internet satışı olduğunu biliyoruz cihazın. Mağazalara henüz gelmedi. Ama belki biz bu videoyu çektikten sonra mağazalarda da satışı olabilir. Xiaomi X20 Plus ürünümüz. Çok da beğendik açıkçası biz. Bundan önce Roborock kullanıyorduk. Roborock'ta aynı özelliklerde aynı şekilde bir cihaz var. 47-48 binden satışta şu anda. Biz Xiaomi'yi lansman fiyatından aldık. 20 bin lira gibi bir rakamdan. Ama şu an internete girdiğimizde farklı sitelerde yine 37-38 binlerde fiyatlar çıkmış. O yüzden hani çok şanslı olarak iyi bir fiyattan yakaladığımızı düşünüyoruz cihazı. Şimdi cihazın özelliklerini anlatacağım. 6000 P'lık bir cihaz emiş gücü olarak. Çok gayet de kuvvetli bir cihaz aslında süpürürken. Şimdi şöyle bir özelliği var. Temiz su haznesi, atık su haznesi. Şurada da toz toplama haznesi bulunuyor cihazın. Çok pratik, çok kolay. Şurada bir toz torbası var. Onun içerisine kendisi tozunu süpürdükten sonra bırakıyor. Suyu buradan kendisi alıyor. Sonra geliyor, tozu verdikten sonra atık suyu da kendisi bu hazneye bırakıyor. Bunlar çok kolay çıkabilen hazneler. Tak çıkar yapabiliyorsunuz. Bunları dolduruyorsunuz. Bunu da kendiniz bu şekilde çıkarıp boşaltabiliyorsunuz. Cihazda şöyle bir özellik var. Her 10 metrekare temizlikten sonra istasyona geliyor. İstasyonda atık suyunu boşaltıyor. İçerisine temiz su alıyor. Tekrar bir 10 metrekare daha paspas yapıyor. Sonra tekrar geliyor ve tekrar kirli suyu atık su kutusuna boşaltıyor. Bunu her 10 metrekare temizlikten sonra mutlaka tekrarlıyor. Cihazın uygulamasını telefonunuza yükledikten sonra çok rahat bir kullanımı var ve Türkçe konuşuyor cihaz. Şimdi birazdan çalıştırdığımda size nasıl çalıştığını da göstereceğim. Her temizlikten sonra cihaz hem kendini temizliyor, toz haznesi, hem pedlerini temizliyor, sildiği paspas tertibatını ve kurutuyor paspası. Kurutma özelliği de var. Çok güzel temizliyor. Çok temiz oluyor. Çünkü dediğim gibi 10 metrekarede bir de gelip suyu değiştiriyor. Akabinde cihaz kendi kendini temizleyebiliyor. Çok güzel bir cihaz yapmış Xiaomi. Biz çok beğendik. Şimdi kullanımını göstereyim öncelikle. Bir kere cihazı çalıştırıp göstermek istiyorum. Ondan sonra biraz aplikasyondan bahsedeceğim. Biz telefonlarımıza indirdik aplikasyonunu. Kullanımı çok rahat aplikasyonunda.
Su.
Şimdi ben cihazın altını sizlere göstermek için, paspasını göstermek için özellikle. Şimdi böyle yuvarlak dönen paspaslar yapmışlar bu cihazda. Biz bunu çok beğendik. Diğerlerinden farklı. Yine tek bu tarafta süpürmek için kullandığı aparatı tek aparat var. Diğer tarafta yok. Paspas tertibatı da bu şekilde. Şimdi yerine koyup cihazı bir çalıştıralım.
Arkadaşlar, kaçırma ihtimali yok. Dönen paspas petleri inanılmaz temizliyor. Sonra gidip bu paspas petlerini ana makinede sıkıyor, temizliyor. Kirli su tankının içine atıyor. Dikkat etmeniz gereken husus ana gövdeyi oynatmamak. Çünkü navigasyonu oradan sağlıyor. Bulmakta zorlanabiliyor. Yani manuel elle dokunmamaya özen gösterin. Kumandayla açıp kumandayla kapatın. Ana istasyonu yerinden oynatmamaya özen gösterin. Zaten temizliği görüyorsunuz.
Şimdi sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda paspas kurutma işlemi yapıyor cihaz. O yüzden hiçbir zaman ıslak paspas kalmıyor ve hiçbir zaman da koku yapmıyor. Dediğim gibi 6000 PA emiş gücünde bir cihaz. Paspaslar çok dönen paspas güzel yapılmış. Şimdi şöyle paspası otomatik kaldırmıyor. Yani şöyle algılamıyor. Diyelim ki taş veya parke zemin üzerinde giderken halıya geçtiği zaman paspasını otomatik kaldırmıyor. Ancak siz harita üzerinden belirlerseniz paspası olmayacak yerleri o zaman kaldırıyor ama harita üzerinden belirlemeniz gerekiyor. Belirlediğiniz sürece otomatik paspas kaldırma işlemini yapıyor. Aksi takdirde kendisi algılamıyor halı mı sert zemin mi olduğunu. Ama çok bizi zorladı mı zorlamadı. Biz harita üzerinde gayet de kendimiz belirleyerek halıların üzerinden otomatik olarak kaldırma işlemini kendimiz belirledik. Şimdi şöyle su haznesi 4 litre kapasitesinde ve 4 litre gayet yeterli bir kapasite. Uzun süre kullanmanızı sağlıyor.
Toz haznesi, yani tozu içine topladığı o bez son derece büyük ve kendi lansmanında çıkarken o toz torbasını 75 güne kadar kullanabileceğiniz yazıyor. Hiç boşaltmadan 75 güne kadar kullanım sağladığını söylüyor. Biz cihazı yaklaşık herhalde bir hafta 10 gün civarı kullanıyoruz. Henüz zaten dolmadı. 75 güne kadar test edeceğiz. Cihazın emiş gücü çok yüksek olduğu gibi bir de kenar köşe temizliği de çok iyi. Kenarlarda köşelerde bırakmıyor kesinlikle. Her yeri tertemiz yapıyor, böyle gönül rahatlığıyla evi süpürtüyoruz biz. Uygulaması var. Uygulamasının kullanımı çok kolay. O uygulama üzerinden çalıştırıyoruz. İş yerine gittiğimizde evi hazır hale getiriyoruz ve o uygulama üzerinden direkt çalıştırabiliyoruz. Dediğim gibi uygulaması da oldukça kolay. Güzel bir cihaz yapmışlar. Biz açıkçası sevdik. Sormak istediğiniz soru olursa yorumlarda seve seve cevaplarız. Atladığımız bir şey illaki vardır. Ama biz de şimdiye kadar deneyimlediğimiz haliyle sizlere anlatmaya çalıştık. Şunu da şöyle göstereyim. Bizim harita sistemimizi bu şekilde kurdu. Aplikasyon kolay, Türkçe, cihaz Türkçe konuşuyor bu arada. Çok kolay, temizliği başlat diyorsunuz. Başlatıyor. Standart modu var, özel modu var. Özel modda şeyi seçebiliyorsunuz. Mesela oda oda temizlik yaptırabiliyorsunuz. Bütün evi değil de mesela standart modda haritadaki bütün her yeri kendisi belirlediği rota üzerinden süpürür ve moplar. Özel modda diyorsunuz ki sadece süpür veya sadece mopla veya her ikisini birden yap, şu odayı yap, bu odayı yapma gibi seçenekleri oradan seçebiliyorsunuz. Özel moda girdiğinizde de menü bu şekilde. Temizliği başlat dediğinizde başlatıyor. Çok kolay bir aplikasyon yapmışlar. Kullanımı şöyle özel modu gösterebildim mi? Bakın şöyle buradan seçebiliyorsunuz. Buradan temizliği başlat diyorsunuz. İstediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Burası da standart mod. Oldukça kolay da bir aplikasyonu var. Biz memnun kaldık cihazdan. Umarım sizlere de faydalı bir video çekmişizdir. Dediğim gibi sorularınız olursa yine cevaplamaya çalışırız. Stok yok gösteriyor. Ama ara ara açılıyor internet kontrol ederseniz. Çünkü bu fiyata gerçekten piyasada muadili yok. Ara ara interneti kontrol etmenizde fayda var. Herkese iyi akşamlar. Almayı düşünen herkese de şimdiden hayırlı olsun. Hoşça kalın.